Merhaba. Evet, ben sizin verdiğiniz o ilginç isimle Çingene Kızı. Döneminin bir tanrısı mıyım? İskender'in bir sureti miyim? Kadın mıyım? Erkek miyim? Bir sürü açılardan tartışıldım. Fakat ta Leonardo'nun Mona Lisa'da bile kullanacağı bu üç çeyreklik bakışla anlatılan gözlerimdeki mana var ya, bence siz asıl ona odaklanın. Niye biliyor musunuz? Eğer üstüme düşmüş bir sütun beni saklamasaydı, parçası olduğum devasa muhteşem mozaiğin diğer taraflarını söküp kaçıran muhteremler beni de çoktan alıp götürmüştü.
Şimdi sizinle konuşabilmem için sağ olsun Erdem Hoca'nın yapay zeka ile eklediği ağzımı da orada kaybettim.
Vallahi işte kader. Artık beni zamanında Roma'nın bu uç zengin garnizon şehrinde kimin ne amaçla yaptığının hiçbir önemi yok. Benim bu bakışlarım size olan tepkimi ifade ediyor artık. Çünkü şimdi biraz para ettiği ve turist getirdiği için tarihsel eserlere meraklı davransanız da hepimiz biliyoruz ki bana sadece para gözüyle bakan bir sürü insan var içinizde. Kiminiz köy kahvelerinde benim gibi Allah'ın taşına nasıl paralar aldığınızı ballandırarak anlatıyorsunuz.
İlgili ve yetkili yerlere sızmış kimileriniz ise.
Beni gözleri gibi korumaya yemin etmiş meslektaşlarınıza rağmen her türlü işin içine giriyorsunuz. Benim gibi yapıların ülkede kalması için büyük çaba sarf eden sermaye sahibi insanınız olmasına rağmen bir kısmının da kaçak kazıları kolladığını ve hatta bizzat yaptırdığını cümle alem biliyor. Evet, benim gibilerin kaçırılması da pay olanlarınıza sesleniyorum. Bu bakışlarımı hiç unutmayın.